Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımızda Kova burcu için niyetlendim. Burcunuz veya da yükseleniniz kovaysa bu falı izleyebilirsiniz. Kova burcunun Aralık ayı kahve falıdır bu arkadaşlar. Aralık ayında Kova burcunu neler bekliyor diyerek niyetlendim. Bu arada ben kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun sonunda videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızda da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca Aralık ayı tarot açılımını da yapmıştım. Bitiş ekranında Kova burcunun videosunu da paylaşacağım arkadaşlar. Koyacağım oraya. İzlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın diyorum. Ve şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım falınız neler söyleyecek. Evet. Şöyle mümkün olduğunca sizlere de göstermek istiyorum. Evet, birisiyle bir tartışma mı yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir atışma, ağız dalaşı, laf söz. Çünkü bumerang çıkmış ama karanlık. Yani diyor ki sizden ona, ondan size aynı tarz karşılık var. Yani diyor ki Aralık ayına birazcık bu enerjide başlamışsınız. Yani zaten şu an Aralık'ın ilk haftasındayız ve o da şundan, bu zamandan bahsediyor arkadaşlar. Bilmiyorum, birileriyle sözlü bir atışmanız veya sizin yaptığınız bir hareketin karşılığı veya tam tersi onun yaptığı bir hareketin karşılığı olarak sizden gidecek bir şey olabilir. Böyle bir durumdan söz ediyor ama uzun sürecek bir şey değil. Sadece aralığın ilk haftası, yani ilk 10 günü gibi düşünün en fazla. Sürecek olacak, sonrasında geçecek bir durum arkadaşlar. Burada sanki kendinizi bir yarışmadaymış gibi hissedebilirsiniz bir yerlerde. Yani yoğun bir rekabet enerjisi olmuş size karşı diyor. Burada siz özellikle yapmıyorsunuz ama bir bakıyorsunuz ki rekabetçi bir yaklaşım var. Bunu sözlerinden, tavırlarından anlayacaksınız. Nerede bu bilmiyorum. Belki iş ortamınızda, belki özel hayatınızda insanlar işte giyim kuşamıyla bile bu rekabeti yapmaya çalışan, yakalamaya çalışan insanlar var. Olabilir, bir şekilde hissedeceksiniz diyor. Evet, burada kovalar, birisi size bir yanlış yapmış ve bu kişi her kimse vay haline diyelim, burnundan getireceksiniz arkadaşlar. O kadar pişman olacak ki. Şimdi normalde kolay kolay intikam almazsınız ya da hani bu tarz şeyleriniz olmaz ama madem sen öyle yaptın iyi bakalım, senin tavrına karşılık ben de bunu yapıyorum diyeceğiniz. Bakın bu bir intikam güdüsüyle yapılan bir şey değil ama o denli burnundan gelecek gibi görünüyor. Böyle bir tavrınız olacağını görüyorum.
Evet, bakın burada kendinizi birazcık geri çekip gözlem yapacağınızı görüyorum aslında. Bulunduğunuz ortamlarda çoğunlukla bunu yapacaksınız. Çok fazla kavgalara müdahil olmak istemiyorsunuz. Aslında birazcık daha nabız yoklamak gibi yaptığınız şey. Bakalım ne diyorlar, bakalım ne yapacaklar. Hani bir gözlem yapmadan pataküte bir şeylere dalmak istemiyorsunuz. Ama var yani, bu gözlem yapmanızın altında bir sebep var sanki. Bir şeylerden şüphelenme ya da iyi tanıma eğilimi diyeceğim. Bundan bahsediyor. Evet arkadaşlar, birine bir şey itiraf ettiriyorsunuz sanki. Bakın avucunuzun içine almışsınız. Diyorsunuz ki ben senin amacını anladım. Seni kim doldurdu, sana kim bu aklı verdi, kim söyledi bunu gibi gibi. Yani bu tarz bir şey söylüyorsunuz. Bakın arkasında bir kişi var. O kişinin kim olduğu açığa çıkıyor. Yani bir olayın iç yüzünü öğrenmek gibi böyle bir tavır diyeyim. Evet, bir yerlerde fazla, o kadar çok konuşuluyorsunuz ki kovalar. Yani öyle bir çaydanlıktan buhar çıkıyor. Yani diyor ki fokur fokur kaynatıyorlar. Aşırı derecede sizin şu ara konuşulacak neyiniz var gündemde bilmiyorum. Hayatınızdaki bir şeyler ilgi uyandırmış, merak uyandırmış kısaca. Böyle bir fazlasıyla konuşulacak. Bunu söylüyor. Arkadaşlar bir de aldığınız kararlar için sanki bir de birilerini ikna etmeye çabalıyorsunuz. Yani onlara bunun doğru olduğunu, bir şekilde yapmanız gerektiğini inandırmak gibi. Hiç gerek yok buna arkadaşlar. Çünkü sonuçları sizi etkileyecek. Neden birilerini de ikna etmeye çalışıyorsunuz ki? Yani şey gibi, ben şu işte çalışmaya karar verdim ama işte bu iş olması daha önemli. Çünkü şunu seçersem böyle olur, şöyle olur, ben bunu istiyorum gibi. Yani açıklama yapmanız da gerekmiyor. Birilerini ikna etmeniz de gerekmiyor aslında. Ama yine de bunu yapıyorsunuz gibi görüyorum ben. Evet arkadaşlar, bu ara biraz sorumluluklarınız mı fazla? Karıncasınız sanki ve sırtınızda görüyor musunuz? Kocaman bir yük var. Çalışkanlığı temsil eder karıncalar ve burada çok fazla sırtınıza bir şeyler bindiğini görüyorum. Bundan dolayı da diyor ki sanki siz o kadar çok sorumluluk yüklenmişsiniz ki bu sorumlulukların biraz fazla gelmesi gibi bir durum olabilir. Aslında şundan bahsedeyim. Yapamıyor değilsiniz, yapıyorsunuz ama çok çalışacağınız bir dönem olabilir diyeyim. Bunu söylüyor. Birilerine resmi çektiniz diye düşünüyorum. Çünkü sizi kaybetme korkusunu sonuna kadar hissedecek kimse bu bilmiyorum ama birisi size karşı bunu hissedecek arkadaşlar ve sanki nasıl davranacağını şaşırmış vaziyette duruyor.
Arkadaşlar yani 40 kere düşünüyor. Şimdi bir şey yapacak ya, kızar mı acaba? Ya da bunu yaptım diye de yanlış anlar mı diye. Bilmiyorum. Ne yaptınız da böyle bir şey yaptınız ama bu duyguyu hissetmeye başlamış. Bunu özellikle aşk hayatında yaşamanız çok daha büyük bir ihtimal. İşte partnerinizin sizi kaybetmemek için çabalaması gibi. Ama aşk hayatında değilse bile birilerine net bir tavır koymuşsunuz bir yerde. Rest çekmişsiniz sanıyorum. Böyle bir çekindiğini görüyorum. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Aralık ayı sizin için yeni bir başlangıç ya da bazı konular için tam olarak başlangıç yapmak istiyorsunuz ama tam anlamıyla yapamayabilirsiniz diyor Aralık ayında. Çünkü bazı sisler var. Onların kalkması gerekiyor. O yüzden birazcık daha Ocak ayını beklemeniz gerekebilir diyeceğim. Bir de arkadaşlar sanki yetişemediğinizi hissediyorsunuz. Bir sürü iş var ve ben hangisine yetişeceğim anlamında. Aslında şöyle diyeyim, sadece iş değil, yardımına koşmak gibi. Yani sanki size ihtiyaç duyan birileri var ve siz hepsine yetişemiyorsunuz. Bu arada hani yardımseversiniz anlamında söylemiyorum bunu. Belki bana ne, isteyen istediğini yapsın moduna da geçmiş olabilirsiniz ama kendinizi ailenizden birilerine yardımcı olmak için adamış ama onlara yetemediğinizi hissediyor olabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani hangi bir evladımın derdine, sıkıntısına koşayım gibi gibi bir durumda olabilir açıkçası. Böyle düşünün. Evet, burada aslında şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın, birileri için negatif olan ama sizin umurunuzda bile olmayacak bir haber verilecek diyor. Hani bir atasözü vardı. Dervişe kar yağıyor demişler, titremeye hazırım demiş. Yani böyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Sizinki de o hesap. Yani diyor ki ben alışayım zaten, sorun yok, siz düşünün moduna geçiyorsunuz. Burada bu haberin kötü bir haber olduğunu söyleyemem. Ama siz bir şeyleri göze de alıyorsunuz aslında. Bana dokunmaz ki, ben kaybetmem, ben etkilenmem, onlar düşünsün. Etkilenirse onlar etkilenir gibi. Aslında zaten siz hani bir şekilde bundan zarar gördüyseniz de görmüşsünüz. Ya da daha fazla göremeyeceğinizi düşündüğünüz bir mevzu sanırım. O yüzden sizin tepkileriniz şaşırtabilir birilerini açıkçası, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir de dudaklarınız çok belirgin çıkmış. Dudaklarınızda böyle uçuk, yara, dudak içlerinde, ağız içinde veya dudağınızın üstünde özellikle böyle aşırı derecede çatlamalar. Şimdi kış geldiği için çatlaması normal ama burada normalin üstünde bir şeyden bahsediyor. Rahatsızlık duyabilirsiniz arkadaşlar. Dudaklarla ilgili sorunlar olabilir. O yüzden dikkatli olun.
Demiş, uyarmış sizi, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar burada düşünüyorsunuz, oturmuş düşünüyorsunuz ama bu güzel bir şey. Çünkü yeni planlar yapmak istiyorsunuz. Hayat stratejinizde yani acaba iş mi kursam, acaba şunu mu yapsam, acaba bu geliri ek olarak şunu mu yapsam, şu yatırım mı olsa gibi gibi. Yani güzel düşüncelerden bahsediyor. Bir şeyleri planlamak, kurgulamak ve bu düşünmenin sonucunda siz net bir şekilde hayatınıza yeni bir şeyler katacaksınız sanki. Yani bir harekete geçip bir adım atacağınızı görüyorum kısaca. Öyle söyleyeyim. Yeni bir şeyler, yeni bir fikrin hayata geçişi gibi bir durum olacak. Ve şöyle bir de tabağınıza geçiyoruz. Evet. Kendinize vakit ayırmakta zorlanıyorsunuz sanki. Bunun sıkıntısı var arkadaşlar içinizde ya. Hani sürekli bir şeyler yapıyorum ama hep ertelediğim şeyler kendimle ilgili şeyler. İşte cilt bakımımı yaptıramıyorum. Spora bir türlü başlayamadım. Bir türlü kitap okuyacak vakit bulamıyorum. Ya da kendimle kalmam lazım, kendimle baş başa kalamıyorum gibi bir şey olabilir. Diyorum ya, çalışmayla ilgili bu ara biraz işler mi yoğun yoksa gerçekten düşünmeniz gereken başka şeyler mi var? Bir şekilde kendiniz ikinci planda kalmışsınız gibi görünüyor. Öyle diyeyim. Burada arkadaşlar bir cephanelik gibi bir görüntü var ya. Birileri fikir olarak sizden ayrışacak aslında. Cephe almış gibi. Şimdi şu vardır. Şimdi kovalarda fikrini, neyse fikri odur yani ağzından çıkan. Burada siz şunu diyorsunuz. Ben kendimi kabul ettirmek için kimseye de hiçbir şey yapacak değilim. Yani böyle. Bunu düşünüyorsam bunu düşünüyorumdur. Yani şey yok, yalakalık yok. Anlatabiliyor muyum? Tırnak içinde söyleyeyim, biraz kaba bir tabir ama sizde bu olmadığı için hani birileri de bundan rahatsızlık duyuyor sanki ve bir cephe almışlar arkadaşlar. Hissedebilirsiniz. Artık yanınızda değil de karşınızdalarmış gibi gelebilir size. Bakın bu ay işle ilgili konularda çok ciddi adımlarınız var. Yeni ortaklık, yeni iş, yeni anlaşmalar, ek iş gibi hani veya da var olan işinizle ilgili bir büyüme gibi. Yani paranın zeminini hazırlayacak gelişmeler bu ay olacak arkadaşlar. Yani Aralık ayında para yağacak demiyor. Ama Aralık ayında siz o parayı yağdıracak fikirleri hayata geçireceksiniz. Kova burcu çok üretkendir arkadaşlar. Özellikle para konusunda. Evet, harcamayı çok sever belki ama kazanmayı da bilir yani. Yoktan var etmesini de bilir. Bir şekilde tekrar orijinal fikirler sizden çıkar. Yani burada bundan bahsediyor. Orijinal dediğim illa kimsenin bulmadığı bir şey bulmak değil. Çevrenize göre, bulunduğunuz arkadaş grubuna göre diyeyim, oradan ayrışacağınız, kimsenin yapmadığı şeyleri yapmak gibi bir takım durumlarınız olacak. Evet.
Bir erkekten alacağınız bir haberle sevineceksiniz arkadaşlar. Özellikle aralığın 3. haftası gibi. Şimdi bu kadınsanız eğer büyük bir ihtimalle aşk anlamında olabilir. Ama erkek de olabilirsiniz tabii ki. O zaman aşkla ilgili değildir ama yine bir erkekten alacağınız haberle sevinmek. Yani bu daha çok duygusal bir konuyu ilgilendiren bir durum gibi. Bir haber bekleniyor mu beklenmiyor mu bilmiyorum ama kimse bu erkek vereceği bir haber sizi çok mutlu edecek diye görüyorum ben. Evet. Burada birinden destek alacaksınız arkadaşlar. Ayı çıkmış. Ayı gücü ve güçlü birinin desteğini gösterir aslında arkadaşlar. Böyle birisi bakın kafasının üstünde bir çizgi gibi bir şey var. Yani sanki sizin düşüncelerinizi okuyor ve diyor ki senin yardıma ihtiyacın var. Senin bir desteğe ihtiyacın var. Ben sana destek olurum. Yani aslında siz istemiyorsunuz bu yardımı. O fark edip size bu yardımı sunuyor gibi. Böyle bir şey. Daha yakınınız birisi yani bu. Çünkü sizi anlayabiliyor, okuyabiliyor aklınızdakileri. Ve şöyle diyeyim, kovalar, rahatsızlık duyacağınız etkileşimler alabilirsiniz siz bu ay. Yani hiç istemediğiniz insanların sizi araması, hiç istemediğiniz misafirleri ağırlamak zorunda kalmak, hiç istemediğiniz insanların abuk sabuk mesajlar atması, rahatsız etmesi, özellikle sosyal medyadan da yaşayabilirsiniz bu tarz şeyleri. Bunun gibi çok fazla mesela eleştirilmek, olumsuz yorum almak gibi. Hani duymak istemediğiniz halde bir ısrar var sanki. Öyle söyleyeyim. Bir sıkıntıyı hane dışına doğru ittiriyorsunuz arkadaşlar. Yani diyor ki ailecek sanki bir sıkıntının üstesinden geleceksiniz. Yani el ele verip bir sıkıntıyı aşmak gibi. Yavaş yavaş gidiyor bakın. Tamamen gitmemiş, köşeye toplanmış ama görüyor musunuz? Sonra bir ay şeklini alıyor zaten. Yani diyor ki tamamen kurtulacaksınız ama belki aralığın bitmesi gerekebilir. Bu sıkıntının tam anlamıyla çıkması için hayatınızda. Ama bir rahatlama da olacak bu arada, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, burada şöyle bir şey var. Bir anahtar görüyorum ben burada. Yani bir anahtara ulaşmak için bir adım daha yaklaşmak gibi. Şimdi ev almak veya araba almak gibi özellikle var mı böyle bir hayaliniz, birikim veya işte hani böyle taşınmaz bir şey gibi, illa ev araba olması gerekmiyor ama sanki bunun için üstüne bir şey koymak, bir yerden bir şey gelmesi, anlatabiliyor muyum? Yani tam anlamıyla o paranın tamamlanması ya da direkt onu almak değil de ona bir adım daha yaklaşmak gibi. Aslında böyle bir durumu simgeliyor diyeceğim.
Evet, bakın burada dili çok uzun birisi var ama size kadar uzanmıyor. Yani şöyle söyleyeyim, sanki birkaç kere sizi kışkırtmaya çalışacak, bir takım laflar edecek ama bakacak ki sizde hiç karşılığı yok, umursamıyorsunuz, cevap vermiyorsunuz, duymazdan geliyorsunuz. Sonra vazgeçecek. Kendiliğinden bu kişiyi etrafınızdan uzaklaştırmış olacaksınız yani kısaca. Bunu söylemiş burada falınız arkadaşlar. Bir de burada dalgalanan bir bayrak görüyorum. Sizin resmi bir işiniz hallolacak arkadaşlar. Aralık ayında resmi bir işiniz sonuçlanabilir veya resmi bir evraklık, bir yere girecek, devlet dairesinde bir işiniz varsa bilmiyorum ama Aralık ayında böyle tertemiz bir şekilde resmi bir işinizin olacağını gösteriyor. Bu arada hiç ummadığınız bir duygulanma bir anda gelebilir. Hiç umulmadık anda ama. Yani durduk yere nereden geldi böyle bir gözlerim doldu diyeceğiniz bir şey olabilir. Bu da duyguları çok fazla dışarı atamadığınız için arkadaşlar yerli yersiz zamanlarda sizi yoklaması gibi bir durum olabilir. Merak etmeyin. Hani çok da olumsuz bir durum olarak algılamayın bunu arkadaşlar. Kötü bir şey değil. Sadece o anlık bir çıkacak gibi görünüyor. Bu arada şunu söyleyeceğim. Burada tek başınıza kürek çekiyorsunuz arkadaşlar. Yani sanki bir şey için yola çıkmışsınız hep beraber. Hadi şunu yapalım, bunu yapalım ama arkanıza dönmüşsünüz kimse yok. Hani herkes gaza getirmiş ama siz tek başınıza kürek çekiyorsunuz. Tek başınıza siz kürek çekiyorsanız arkadaşlar bırakacaksınız. Kim ne yapıyorsa yapsın. Yani şey gibi millet gaza getirmiş de sanki evet ya şöyle yaparız böyle yaparız. Sonra siz uğraşıyorsunuz. Onlar da sizin uğraşınızdan faydalanacak yani kısaca. Bunu demeye çalışıyorum. Bırakın arkadaşlar. Onlar yapmıyorsa siz de yapmayın diyor kısaca. Evet sevgili kovalar, bu falımız size özeldi. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.